Heyecanlıyım. Sıcak şarap. Sezonun ilk sıcak şarabı. Şerefe. Herkese selam. Ee, demin yani bugün bir önceki videomu yükledim. Ve gerçekten saçlarım birazcık değil ama gerçekten böyle bir tepki almayı beklemiyordum. Ne yani sayısal, hani rakamsal olarak hani bu kadar çok insanın tekrardan <laughs> videolarımı izleyeceğimi düşünmüyordum. Ne hani içerik olarak hepiniz böyle gerçekten birlikte büyümüşsünüz. <laughs> Ve böyle hani size dedim ya hani böyle videoyu editlerken geçen sefer gerçekten şey gibi oldum. Oha, hani gerçekten en sonki videomu üç sene önce editlemişim. Şu anda da birazcık öyle hissediyorum. Hani siz de hani o arada yaşadığınız süreci işte seni en son izlerken bunları bunları yapıyordum diye anlatıyorsunuz ya, bilmiyorum. Gerçekten böyle hani eski arkadaşlar buluşuyormuş gibi e, hissettim. Bir garip oldu yani, sanki böyle büyük bir grup arkadaşımla tekrardan buluşuyormuşuz ve birbirimize anlatacak çok fazla şeyimiz, şeyimiz varmış gibi hissediyorum. Ee, anlatacağım bu videoda da bir sürü şeyi. Ee, hem Paris'e neden taşındığımı, şu anki hayatımı, birazcık daha işe falan değineceğim. O yüzden de size işte Instagram'dan, channel'dan hani sorularınız var mı diye sormuştum. Ve çok enteresan şeyler sordunuz. Mesela şey, e, bu benim düşündüğüm bir şey ama yani spesifik hani videoda bahseder, bahsetmem, ben bahsedeceğimi düşünmüyordum en azından. Şey, işte neden mesela hani kendi işini yaparken başka bir şirkette çalıştın, işte zor olmadı mı falan diye sormuşsunuz. Başka bir işte çalışmaya başlamam aslında şöyle oldu. Paris'e taşınmam da birazcık öyle oldu. Ben annemler Londra'ya taşındı bu süreç boyunca ve işte annemler Londra'ya taşınınca da birazcık böyle pandemi döneminde de hem ajansı bir yandan götürmeye çalıştım, işte hem içerik üretmeyi falan, ama bir anda ajansta özellikle çalışırken hani çok büyük müşterilerle çalışınca bir şey oldum böyle bir, bir dakika ya hani okey yani her şeyi şu ana kadar kendime öğrettim ve e, Yani kendime öğretirken <laughs> aslında birçok şeyi bilmediğimin de farkına vardım ve düşünce yapım şuydu, yani gerçekten ya zorlanıp her şeyi kendim bildiğim gibi okumaya devam edebilirim. Ama büyük ihtimalle bir yerden sonra tıkanırım. Ee, bazı insanlar tıkanmıyor ama bana en azından öyle geldi. Ee, ya da dedim hani mevcut olan bir şirkette git çalış. En azından o rutinde görmüş olursun. Başka insanlarla çalışmak ne, ne diye görmüş olursun. Çünkü ben hep hayatta şeyim işte. Her şeyi denemek lazım. Bazı şeyleri belki sevmem ama denemeden bilemem. Ee, o yüzden yine bir startupta çalışmaya başlamıştım bundan önce. Ve gerçekten bu iki sene boyunca hani bir startup'ın bir kere hani nasıl büyüdüğünü görmüş oldum. Ee, çalıştığım insanlar yani çok rahat bir şirketti gerçekten. Çok şeydi. Kendi ritmimi yine kendim ayarlayabiliyordum. Böyle çok aşırı bir hani iş surcharge yoktu. Ama e, birçok hani proses, insanlarla konuşmak, toplantılara girmek vesaire, hani bunların bile hani bir adabı olduğunu birazcık öğrendim. Büyük ihtimalle yani zor şekilde öğrenirdim belki de kendi yolumda devam etseydim. Belki daha uzun sürede öğrenirdim. Ee, şu anki şirkette birazcık daha büyük, e, çok fazla prosesleri var. Çok fazla e, gerçekten kendi düzenleri ve yani çok büyümüş bir şirket yani. iki milyar dolar um, evaluation almış bu sene. Hani iki bine yakın çalışanı falan var şu anda çalıştığım şirkette. O yüzden çok daha yerine oturmuş bir şirket. Um, çok daha büyük projeler yapıyoruz. Ama burada bile iki haftada bile hani şey bile müşteriye mesela nasıl sunum yapılır? Um, sunumun içine neler katmak gerekiyor? Bunları falan öğreniyorum. Dediğim gibi bunların hepsi belki öğrenebileceğiniz şeyler kendiniz işinizde çalışırken. Ama e, birisinin size öğretmesi bu öğrenmeyi bence hızlandırıyor ve doğru bir şekilde öğrenmiş oluyorsunuz. Yani bu şey gibi. E, hiçbir eğitim almadan da belki kendi kendinize e, matematik öğretebilirsiniz. Ama bir eğitim <laughs> aldığınızda daha sağlıklı bir şekilde öğrenirsiniz ve öğren- öğrenmeniz gereken tüm şeyi öğrenirmişsiniz gibi. Hani ego vesaire konusunda tabii ki de e, işte ilk başta işte bir managerla çalışmak, işte kendime işte bir patronum olmasını falan tabii ki de yediremiyorsun ama bir yerden sonra yani nerede çalışırsanız çalışın, kendi işinizi yaparsanız bile yapın. Sürekli yani zaten size yapmanız gereken şeyleri yani kendi işinizse müşterileriniz <laughs> söylüyor. Kendi işiniz değilse patronunuz söylüyor. O yüzden o kadar da zor değil. Sadece gerçekten bu hafta özellikle bu yeni işle birlikte yeni bir rutine geçmem gerekiyor. Ee, yeni bir, çünkü dediğim gibi bir önceki iş gerçekten çok rahat bir işti. Şimdi bu şey eski iş çok daha rahat bir işti. Bu yeni iş gerçekten çok daha intense bir iş. O yüzden böyle geçen hafta Perşembe <laughs> günü full bütün gün ağladım işte. Ben yapamayacağım bunu, işte çok zor hem işi hem işte YouTube kanalıma da işte başladım. İşte bu da çok işte kafamı yoruyor, işte üstüne işte ajansta da daha fazla projeler geliyor falan diye. Ve bir kendimi gerdim. Ama sadece yeni bir rutin. Sadece alışmam gereken yeni bir rutin yani. Gerçekten bundan önce çok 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 rahattım son bir buçuk senedir diğer startupta çalışırken.
Ee, öyle. Neden bunları anlatıyordum? Ee, sizin tepkilerinizden, sorularınızdan falan oradan yola çıktık. Bugün pazar. Ee, bu sabah Londra'dan Paris'e döndüm. Şimdi spora gideceğim. Ondan sonra e, bazı arkadaşlarım, yani ya bir arkadaşım ya da iki arkadaşım eve gelecekler. Pazar günü hep böyle sushi night olarak şey yapıyoruz. Eve sushi söyleyeceğiz. Çok chilled e, akşam yemeği yiyip haftaya böyle gerçekten dinç başlamak istiyorum. Öyle. Pazar tam böyle çamaşır yıkama şeyi, işte skincare yapacağım, spor falan, böyle rahat bir pazar oluyor. Erken de dönmeyi tercih ettim şey Londra'dan. Normalde hep böyle gece treniyle dönüyordum da birazcık gerçekten dediğim gibi son hafta geçtikten sonra birazcık kendime vakit ayırmak istedim gerçekten ve iyi geliyor. Bu aralar nedense her evden çıkmama beş dakika kala çok güzel yağmur <laughs> yağmaya başlıyor. Ee, on dakika yürüyüş mesafesi ama çok yakın spor yapacağım yer. Cycling'e gidiyorum şimdi. Kırmızı domates oldum. Bayağı iyi geldi ama. Kaç gündür hareket etmek istiyordum. Ceux-là, c'est les miens, non?
Ouais, pareil. Mais euh,
Mais du coup, ça t'a pas fait un coup de tristesse en mode genre...
je sais pas pourquoi j'ai... j'ai- Ouais.
C'était plus de la fierté en fait.
Il m'a attrapé quand je jouais euh, à la gaming room.
Ok. <laughs> Birazcık bu videomu yayınlamamla bende birazcık nostalji oldu.
Je sautais.
Çok güzel bir yemek geçirdik arkadaşımla, bayağı sohbet ettik falan. Ee, birazcık böyle eski videolarıma şey baktım. Ee, YouTube'da, Instagram'da özellikle bazı reel'larıma. Şunu söylemek istiyorum. Ee, çünkü bazen hatırla, hatırlatılmamız gerekiyor. Ve belki bunu bir kişiye bile hatırlatsam benim için güzel bir şey. Hayatımız gerçekten biz ne olmasını istiyorsak odur. Ve bir, birçok şey bakış açısıdır. Yani beğendiğimiz, sevmediğimiz hani şeyler üstüne de fokalize olabiliriz günlük hayatımızda ve sevmediğimiz şeyleri de görebiliriz. İki, istediğimiz her yere gitmek için gücümüz var gerçekten ve her şeyi başarabiliriz. Bu sadece birazcık sabırlı olmaktan da geçiyor aslında. Ama bilmiyorum, böyle bir şey oldu bana. Gerçekten böyle tekrardan yavaş yavaş kendimi buluyormuşum gibime geliyor bu dönemlerde. Tam olarak ne istediğimi biliyormuşum, nereye gitmek istediğimi biliyormuşum. Ya da en azından nereye hoşuma gittiğimi şu anda bile biliyormuşum gibi düşünüyorum.
Onu hatırlatmak istedim. Birazcık hayatımız biz ne istersek o odur. Çünkü hayatımızın tek sorumluluğu bizizdir ve gerçekten biliyorum insanın kendisini kaybetmesi çok kolay. Etrafımızdaki insanların bize söyledikleriyle, bizim gündelik yapmamız gereken şeyleri düşündükçe. Ama günün sonunda hayat bizim. Ee, ne kadar eğlenirsek, ne kadar gülersek gün içinde, ne kadar sevdiğimiz insanlarla vakit geçirirsek sonunda da hatırlayacağımız anlar aslında birazcık da o. Ya da başarılarımızı da tabii ki hatırlayacağız yani günün sonunda ama hepsi bizim kontrolümüzde. Bunu bilmiyorum, tekrardan kendime de hatırlatmak istedim, size de hatırlatmak istedim. Her şeyi yapabiliriz. Ee, hayatımız istediğimiz gibi olabilir. Ee, istediğimizi geçtim, iste-, istediğimizi düşünmediğimiz şeyler kadar bile güzel olabilir. O yüzden hayatınızın kontrolündesiniz. Ben de hayatımın kontrolündeyim. Hepimiz hayatımızın kontrolündeyiz ve istemediğimiz şeylere hayır diyebilme gücünü bulduğumuz sürece istediğimiz şeyler zaten kendini daha çok yukarı üstüne vuruyor. Manifestation da birazcık öyle bir şey. Dün bir arkadaşıma anlatıyordum. Manifestation gerçekten iste-, istemediğimiz şeylere hayır diyebilip istediğimiz şeyleri birazcık da yer açabilmek aslında bu hayatta. Öyle. Pazar. Bilmiyorum, böyle bir şey geldi içime. Güzel. Bilmiyorum. Mutluyum şu anda. Kendimi gerçekten tekrardan buluyormuşum gibi geliyor ve tekrardan bu anları sizinle paylaşabileceğim için çok mutluyum. Çok duygusallaşıyorum bu konuda. Bilmiyorum. Günaydın. Ee, bugün salı. Bugün yeni bir rutin deniyorum. Yani şöyle, e, öğlen spor yapmayı deneyeceğim. Diyordum ya işte bu yeni rutine alışmam gerekiyor yavaş yavaş diye. En büyük sıkıntılarımdan birinin şey olduğunu fark ettim. Kendime gündüz vakit ayıramamanın olduğunu gördüm. O yüzden de birazcık böyle gün içinde kendime ayırabileceğim aktiviteler de yapacağım. Hani ofise de fine gitsem de her gün. Cumaları dışında. Ee, birazcık böyle gün içinde kendime bir ayıracak vakit bulmaya çalışıyorum. Bugün de spora gitmeye çalışacağım. Öğlen. Ee, öğle şeyi molası normalde bir ile iki arası. İşte on iki kırk gibi çıkarsam ondan sonra büyük bir ihtimalle iki gibi ofiste olmuş olurum. Orada hem sporumu da yaparım, duşa da girerim. Böyle birazcık bir de şey gibi hissediyorum. Gerçekten de lisedeyken bilmiyorum, çok belki hiç kimse böyle hissetmiyordur. Ama lisedeyken böyle şey hani, bütün gün hani okulda geçirdikten sonra kendinizi aşırı pis hissedersiniz ya. O his bana geri geldi. Gerçekten günün sonunda kendimi iğrenç hissediyorum. Buramda çok kötü bir sivilce çıkıyor bu arada. O yüzden yani gün ortasında belki duşa girebilmek bir iyi bir şey olur.
Deneyeceğiz. Ve sabah, bugün hava sıcak. O yüzden sabah bisikletle de gideceğim. Ve yapabileceğim kendimle ilgili bütün iyi şeyleri birleştiriyorum gerçekten şimdi. Ama bisikletli yol gerçekten çok keyifli. Size de göstereceğim şimdi. Ağaçların arasından geçiyorsunuz. Böyle zaten şehir çok güzel. Hani bilmiyorum, Paris'in gerçekten şeyini seviyorum. Ve <coughs> herkes neden Paris diye sormuş. İşte neden Paris seçtin diye. Bu kadar aslında hani bilerek seçtiğim bir şehir değildi. Bir gidelim bakalım deneyelim olarak seçtiğim bir şehirde. Ama bence, ya ben Cenevre'de büyüdüm, belki biliyorsunuz, belki beni o zamanlardan takip edenler bile vardır. Cenevre ile Londra'yı bence birleştiriyor Paris. Yani o Fransız kültürü var, o hayatın bir tık daha böyle yavaş olması var. Ama aynı zamanda işte İngiltere'deki gibi hani aktif bir iş hayatı, benim yapabileceğim bir sürü, hani benim çalıştığım endüstride, pazarlama endüstrisinde yapabilecek bir sürü farklı şey var. Ve bilmiyorum, bana çok güzel geliyor şehir. Yani sanat konusunda çok fazla hani hafta sonları gerçekten çıkıp hani görebileceğim müze var, e, sergiler var. E, hayat stili burada güzel. Herkes işten çıkınca teraslarda, barlarda bir şeyler içiyor. Hani Londra o kadar değil. Bir tık daha böyle Londra'dan Mediterranean kült- kültürmüş gibime geliyor. E, Paris, Fransa. O yüzden bilmiyorum, mutluyum yani burada. Hani istediğim her şeyi bir araya getiren bir şehirmiş gibime geliyor en azından şimdilik. Bir de bir tek şey, bugünün outfitini göstermek istiyorum. Çünkü dünyanın en büyük hackini yaptığımı <laughs> düşünüyorum şu anda. Ee, altımdaki eşofman altı. Bak, ışık çok kötü görünmüyor. Ee, altımdaki bu eşofman altı. Bu böyle şey, Champion'ın bir eşofman altı. Ama beli, yani ışık çok kötü ya. Bir dakika şunu kapatsam. Ha, şu an bir tık daha iyi sanki. Ama beli yani şey, böyle dümdüz aşağı iniyor. O yüzden de e, pantolonmuş gibi <laughs> görünüyor. Ve üstüne böyle hani uzun kazak giydiğiniz zaman gerçekten pantolonmuş gibi giyebiliyorsunuz bence bunu. Ve bütün gün eşofmanla olacağım. Ama kimse eşofman olduğumu bilmeyecek. Bu modelin adını bulmaya çalışırım ve aşağı yazarım ya da ekrana bir yere yazarım. Ama aşırı mutluyum. Biliyorum, bütün gün çok rahat olacağım. Bence çok güzel bir hack yani bu. Kardan adam olduğumuza göre bisiklete binebiliriz.
Je pourrais prendre un berry boost avec euh, des graines de chia en plus. Saat şu anda bir ve bilgisayarım ve ben yatakta hala <laughs> çalışıyoruz. Bitmiyor çünkü iş. Günaydın. Burası neden bilmiyorum, sohbet köşemmiş <laughs> gibime geliyor. Buraya oturunca hep sohbet edecekmişiz gibi. Ee, bugün Perşembe. Dün akşam böyle gerçekten saat bir buçuğa kadar, bire kadar çalıştım. <laughs> Bir ara böyle gerçekten artık dayanamıyordum. Yatağıma girip artık yataktan çalışmak istiyorum dedim. Ee, sonra bir arkadaşım aradı. Onunla konuşuyorduk işte birazcık bu ilişkiler vesaire konusunda. Ee, bir çocukla görüşüyor. Üç aydır. Ee, çok yani özelini lütfen kim olduğunu bilmiyorsunuz. Yani çocuğu da bilmiyorsunuz ve bu değil yani Türkçe'de konuşmuyorlar. Ama örnek olarak vermek istiyorum. Bir çocukla konuş, e, konuşuyor üç aydır ve böyle hani hala tam bizim yaşlardaki şeyler. Hala böyle işte birlikteler mi, değiller mi, işte tam belli değil vesaire. Ve işte konuşmaya kalktı ve bilmiyorum, ben de öyleyim yani. Bence birçoğumuz öyleyizdir. Birisine böyle stres olacağım bir şeyi yüz yüze söyleyince hani çok çekinirsin ya. İşte konuşmaya e, kalktı. İşte o anda böyle utandı, kelimeleri karıştı, kafası karıştı falan. Sonra bana dedi ki işte ben birazcık işte kendimi bu ilişkiden uzak tutayım. O gelirse beni istiyordur, o gelmezse beni istemiyordur. Sonra ben de dedim ki hani okey fine, büyük bir ihtimalle gelecek. Çünkü zaten üç aydır görüşüyorsunuz ve yani gelecek. Ama e, bu senin seçimin olmayacak. Yani bu sen kendin bu ilişkiden ne yapmak istediğini bilmiyorsun. Hani sen bir karar ver. O senin kararına okey olup olmasın yani. Ona da bir seçim yapma um, opportunity'sini ver. Çünkü yani birisi için az olan bir efor, birisi için çok bir efor olabilir. Hani işte geri gelirse işte beni istiyordur diye bir şey de yok. Sıkıldığı için de geri gelebilir. Hani hayatta birçok şeyde bilinçli seçim yapmak, bu iş konusunda da bu arada. Bilinçli bir şekilde seçim yapmak ve okey benim standardım bu, ben bunu istiyorum. Bunun altına hayır diyeceğim. Bunun üstü gelirse tabii ki kabul ediyorum ama hayatımda ben bunları bunları istiyorum diye kendine bu soruyu sorabilmek çok iyi. Çünkü iş olursa iyi olur. Yoksa olduğum yerde kalırım. Ee, işte bu akşam bir şey yaparsak, işte birisi bana bir şey sorarsa giderim. Ama işte hayatınızda ama işte kimse sormazsa da evde kalırım. Hayatınızda pasif olmayın. Arkadaşlar kararlarınızı kendiniz verin insanlara. Hani bir şeyler beklediğiniz insanlara söyleyin. Bunlar bunu match etmiyorsa o, yani hani okey sıkıntı değil. Ama match edecek insanlar <laughs> bulursunuz belki. Belki e, ikiniz de aynı şeyi bekliyorsunuz ve ikiniz de böyle pasiflikten artık hiçbir şey yapmıyorsunuz. Gibi gibi e, bir düşünce geldi aklıma. Sizinle de paylaşmak istemiştim. Öyle. Bugün işe gidiyorum. Bugün son ofis günü. Aşırı yağmur yağıyor dışarıdan. Bu akşam kızlar evde Ee, bir şeyler içmeye, bir şeyler yemeye geliyorlar. O yüzden şimdi en sevdiğim şey böyle küçük küçük e, herkesin ortadan yiyecekleri şeyleri hazırlamak. Şimdi onları hazırlıyorum. Ha?
Merhaba, we're eating some chips.
<laughs> İyi cumalar. Şu an iki bilgisayarım. Ve ben e, bugün cuma. Arkada makine çalışıyor. Cuma günleri evden çalışıyorum. Ee, bu hafta sonu bir arkadaşım gelecek. Yine başka bir arkadaşım. Ee, onunla Paris'i gezeceğiz ama onu büyük ihtimalle bundan sonraki vlogda paylaşırım. Ee, bu hafta bayağı işe alıştım. Şimdi dört hafta oldu işe başlayalı. Bayağı alıştım. Dün bir Thanksgiving yemeği yaptılar şirkette. Çok cute'tu gerçekten. Ee, herkesle konuştum. Böyle şey gibi hissediyorum daha çok. Ee, bazı insanlar vardır. Direktman hani herkesle konuşmaya başlarlar. Ben mesela öyle değilim. Ben birazcık daha böyle şeyim. Etrafa bakayım. İnsanlar nasıl kendileri aralarında konuşuyorlar. Ve sonra ben de ona göre davranıyorum. Ve yani şu anda o kapı geçtiğimi düşünüyorum. Yani <laughs> dört haftadır gerçekten tamamen bir observation durumundaydım. Ee, şu anda yavaş yavaş şirketteki insanlarla daha rahat hissetmeye başladım. O yüzden bayağı iyi oluyor. Ee, ama bu vlogu burada bitireceğim. Çünkü bu videoyu editlemek istiyorum. Ve bu hafta sizinle paylaşmak istiyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Küçük küçük kesitler aslında gündelik e, iki, son iki haftadan. Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve iki hafta sonra, iki haftada bir galiba yapacağım. Her pazar günü e, saat on birde, bilmiyorum, saat Instagram'dan duyuracağım. E, iki haftada bir her pazar görüşelim istiyorum. Öyle. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ve haftaya iki hafta sonra görüşürüz. Bye.